Arkadaşlar merhaba. Ee, uzlaşmada edimle ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Arkadaşlar, uzlaşma olabilmesi için taraflar ya edimli ya da edimsiz uzlaşabilirler. Edim bir şey yapmak, yerine getirmek demek. Edim maddi olabileceği gibi manevi de olabiliyor. Maddi edimler daha çok para e, veya işte kırılan bilgisayarın aynen iadesi veya daha üst bir modelin iadesi, işte kırılan e, cep telefonu aynen iadesi ya da daha üst bir model cep telefonu verilmesi, e, hastane masraflarının karşılanması, e, örneğin mala zarar verme suçunda zararın giderilmesi, manevi edimler ise özür dilenmesi, bir daha yapmayacağına dair söz verilmesi, özür de işte yüz yüze olabilir, video çekerek özür olabilir, işte özre ilişkin tweet atılabilir, özür dilediğine ilişkin bir yazının apartmanın giriş katına asılması şeklinde olabilir. E, uzlaşma edimli ya da edimsiz olabilir. Bazen hem e, maddi edimli hem maddi manevi edimli olabilir. Teşekkür ediyorum.